Esselamu Aleyküm kıymetli izleyicilerimiz. İstiklal TV ekranlarından yine bir hafta sonu manşet haberler programımızda sizlerle beraberiz. Bugün 5 Mayıs Pazar sabahı sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz efendim. Geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'da neler yaşandı, anlık gelişmeleri sizler için derledik. Ve uluslararası çapta Doğu Türkistan'la ilgili manşetler de gündemimizde. Programımızı başlamadan önce geçtiğimiz haftaki öne çıkan başlıklara bir göz atalım. Ondan sonra sizlere içeriklerini aktaracağım kıymetli izleyicilerimiz. Uygur zorla çalıştırmayı tespit eden yapay zeka geliştirildi kıymetli izleyicilerimiz. UYGURLAR başka bir gezegene mi taşındı sorusunu Doğu Türkistanlılar soruyor. Ve eşinin ölümüne tepki gösteren kadın işkenceyle öldürüldü Doğu Türkistan'da hapise alınarak. Dikkat çeken manşetlerimiz bunlardı. İlk haberimizle başlayalım. Malumunuz Uygur zorla çalıştırma uygulamaları Çin rejimi Doğu Türkistan'da bunu halen sürdürüyor. Uygur Türklerini çeşitli endüstrik alanlarda başta tekstil olmak üzere hazır giyim, işte hani otomobil yedek parçaları gibi çeşitli endüstride Uygur Türkleri zorla çalıştırılıyor. Bu bağlamda farklı ülkeler, farklı ülke parlamentoları yaptırımlar, işte farklı çeşitli kurallar uygulamaya koymuştu. Ancak yetersiz olacak ki Çin mezalimi bu zulmü halen devam ettiriyor. Tam uluslararası toplumda Uygur Türklerinin zorla çalıştırılması gündemdeyken tedarik zincirlerinde Uygur Türklerinin zorla çalıştırılmasını takip eden bir yapay zeka uygulaması geliştirildi kıymetli izleyicilerimiz. Amerika'nın sesi Vivio'nun 25 Nisan bildirdiğine göre Boston'daki Doğu Batı Üniversitesi ve İngiltere'deki Sheffield Hallam Üniversitesi'nin ortak girişimi olan bir yapay zeka uygulaması Supply Trace, yani tedarik zinciri takibi isimli bu araç kamuoyuna açık bir yapay zeka platformu olarak kullanıma sunuldu kıymetli izleyicilerimiz. Uzmanlara göre bu araç test aşaması bittikten sonra ABD'ye ihraç edilen giysilerin işte çeşitli, yani Çin üzerinden veya farklı ülkelerden tedarik edilen bu ürünlere odaklanacak. Belki gelecekte diğer bölgelere ve diğer sektörlerde geniş bir şekilde kullanımı da planlanıyor kıymetli izleyicilerimiz.
Üniversitede tedarik zinciri yönetimi alanında yardımcı doçent olan Sean Bihamen beyefendiye göre araç öncelikle ABD'nin Uygur zorla çalıştırmayı önleme yasasını ve diğer ülkelerdeki, dünyanın farklı yerlerindeki benzeri yasaları güçlendirmek amacıyla oluşturuldu. En büyük özelliği ise birçok mal transferlerinde Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırmanın risk potansiyelini analiz ederek tedarik zincirinde yaşanan sistematik uygulamaları veya farklı değişiklikleri ortaya çıkarması bekleniyor kıymetli izleyicilerimiz. Gerçekten önemli bir gelişme bu. Malumunuz Haziran 2022'de ABD hükümeti Doğu Türkistan'daki, Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlık dışı uygulamalarını zorla çalıştırma, Uygur Türklerinin toplama kamplarında ve diğer bölgelerde zorla çalıştırmasını engellemeye amaçlayan bir yasa tasarısı, Uygur zorunlu çalıştırmayı önleme yasa tasarısını kabul etmişti ve yürürlüğe koymuştu. Şirketler zorla çalıştırmayı tedarik zincirlerinde olmadığını, tedarik zincirlerinin zorla çalıştırmadan temiz olduğunu kanıtlamadığı müddetçe Doğu Türkistan'dan ithal edilen mallar üzerine odaklandığı ve bu yasa kapsamında işte gümrüklerde el koyma gibi vesaire uygulamalara tabi tutulacağını açıklamıştı. Çinli sözcüler tabi bunu yalanlıyor, sürekli olarak yalanlıyor. Bölgedeki insan haklarının karalanmaya çalışıldığını iddia ediyor. Tabi bu işte raporlarla delillenmiş bir şeyden bahsediliyor. Oysa ki Avustralya Stratejik Araştırma Enstitüsü ASPI raporuna göre 100'den fazla ülke ve 83 ünlü markaya mal tedarik etmede işte Uygur Müslümanların köle olarak çalıştırıldığı bu sistemden yararlanıyor. Batılı şirketler ve Avrupa'daki şirketler kıymetli izleyicilerimiz. Evet. UYGURLAR başka bir gezegene mi taşındı? Gerçekten şu an bölgede yaşayan Uygur Müslümanlar, Çin baskısı altında inim inim inleyen halk, yani malumunuz geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda kutsal Ramazan ayını, mübarek Ramazan ayını geride bıraktık. Ramazan bayramını geride bıraktık. Haberde elimize ulaşan onlarca videodan yani yola çıkarak yapılmış bir haber kıymetli izleyicilerimiz. Bayram arifesi biliyorsunuz ülkemizde de aynı, Doğu Türkistan'da farklı, dünyanın farklı bölgelerinde Müslümanların yaşadığı bölgede bayram arifesinde Müslümanlar çıkar bir pazardan bir şeyler alır. Pazar hani evlerinde misafir gelecektir, bir sofra kurar, öyle değil mi? Ama Doğu Türkistan'da Doğu Türkistanlı Müslümanlar bayramın arifesinden itibaren bayramın sonuna kadar pazar yerinde Uygur Müslümanlar hiçbir şekilde gözükmedi. Görünmedi. Daha az görünür hale geldi. Neden? Çünkü 2017 yılından itibaren Çin rejiminin Doğu Türkistan'da uyguladığı sistematik soykırım kapsamındaki o büyük ölçekli keyfi tutuklamadan kaynaklanıyor. İnsanların çoğu hapiste veya toplama kamplarında. Gördüğünüz gibi Doğu Türkistan'ın merkezi şehir Urumçi ve farklı bölgelerden çekilmiş görüntüler. Konsol Koçusu, Konsol Caddesi biliyorsunuz, Ürümçi'ye gidenler bilir veya Ürümçi'yi takip eden, Doğu Türkistan'ı az çok takip eden bilir. Çok meşhurdur. Yani kalabalık, insan adım atacak yeri yok yani Ürümçi'de. Öyle bir kalabalık cadde kendisi. Ama gördüğünüz gibi bayramın ikinci günleri, bayramın arife günleri insan yok. Bayramda insan. Bu insanlar nereye gidiyor? Bu videoyu çeken esnaflar. Yani farklı bölgelerde çekilmiş esnaflar, videolar. Bu videoyu çeken esnaflar şu soruyu soruyor. Diyor ki müşteriler siz neredesiniz diyor. Biz sizin için yeni mallar getirdik diyor. Dükkanda bekliyoruz. Nereye gittiniz? Başka bir gezegene mi taşındınız? Siz neredesiniz? Biz sizin için bekliyoruz. Dükkanda bekliyoruz. Kimse gelmedi. Siftah bile yapamadık şeklinde serzenişlerde bulunuyor değerli izleyicilerimiz. Görüntüyü bir oynatalım. Sadece Ürümçi'de değil, sadece bir caddede değil, bir meydanda değil. Kaşgar'da aynı, Gulca'da da aynı, Karamay'da da aynı, Korla'da da aynı. Bu gördüğünüz Gulca'ydı, bu Karamay. Yani Doğu Türkistan'ın farklı bölgelerinde, Kaşgar'da her yerinde insanlar yok. Yani adeta yok. Neden? Nerede bu insanlar? Toplama kamplarında olabiliyor. Veya toplama kamplarından çıkıyor ama o zulmü bir daha o içeri girmemek için dışarı bile çıkmaya tenezzül etmemiş olabilir. Bununla ilgili geçtiğimiz günlerde İstanbul Medeniyet Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Alimcan Buğda hocamızla bir program gerçekleştirmiştik. Uygur Türkleri nerede? Ramazan nasıl geçti ve Ramazan bayramı nasıl geçti konusu üzerine değinmiştik. Hocam Uygur Türklerinin nereye gitti? Uygurlar başka bir gezegene mi taşındı? O esnafların sorduğu sorularını nasıl yanıtladı? Onunla bir kulak verelim.
Ya bu insanlar işte dediğim gibi bir kısmı zaten kampta. Çoğunluk kısmı hala kampta.
O zaman buradaki milyonlarca insan toplama kampında olduğu hala doğrulanıyor.
Bir de işte bırakılan insanlar var. Bırakılan insanlar var. Bunlar da o 7 senelik o Çin işkencesi, o kamptaki o işkence, zulüm, o hakaret, aşağılamalardan Korktuğu için mesela kendi bayramı bile işte kutlamadan, bayram yapmadan korkuyor ve onun için dışarı gidip bayramlık alma şeysinden bile korkuyor. Çünkü yani yeni yaşamış, yeni çıkmış, o zulümden yeni kurtulmuş o kamptaki o, çünkü birçok insanlar orada şehit oldu. Yine tekrar bu kampı beni göndermesin diye, çünkü ne var? Her yerde kamera var. O teknoloji dünyayı satan Çin her yere kamera koymuş.
Aynen.
Ondan sonra insanları gözetliyor ve ondan sonra bunlar da yarın öbür gün yine beni şeye gönderecek diye bayram yapmadan bile çekinir hale gelmiş.
Kampa hale geldi.
Yani zulmün nereye gittiğini işte görmek gerekiyor.
Hı hı. Aynen. Doğu Türkistan'daki genel durum böyle. Gerçekten insanlar tekrar içeri alınmaktan çekindiği için evden dışarı çıkamama gibi bir korkusu da söz konusu. Tabii Çin bunu Uygur Türklerini evinde de yalnız bırakmaz. Çünkü Çin'in kardeş aile politikası var ki bir Çinli memuru her Türk'ün evine yerleştiriyor. Bunu takip eden dostlarımız bilir. Zaten bundan sonraki süreçte Doğu Türkistan'daki gelişmeleri anlık olarak size aktaracağız. Uygur Türkleri nereye gitti? Bu soru lütfen aklınızda bulunsun. Uygur Türkleri nereye gitti? 35 milyon Müslüman toplumdan koca Doğu Türkistan'da yani insanlar sokağa bile çıkamayacak hale geldiyse zulmün boyutunu bir düşünmemiz gerekiyor. Evet. Eşinin ölümüne tepki gösteren kadın işkence sonucu öldürüldü kıymetli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz yine Uygur Türkleri 2017 yılından itibaren o büyük ölçekli keyfi tutuklama sırasında önce dini alimler, sonradan akademisyenler, işte zanaatkarlar, tüccarlar, sanatçılar, ondan sonra ünlü isimler, yani toplumun önde gelen bütün kanaat önderleri olsun, toplumun önde gelen isimler, öne çıkan şahsiyetler, elit insanlar toplama kamplarına alınmıştı, içeri atılmıştı. Toplama kampları kategori şeklinde, 5 kategori şeklinde ilerliyor, daha halen devam ediyor kıymetli izleyicilerimiz. İşte bunun kanıtı olan bir içerik, bir haberimiz, bir bilgi. Değerli izleyicilerimiz, Doğu Türkistan'da bir Uygur Türk'ü kadın suçsuz yere hapsedilen kocasının cenazesini teslim aldı. Gözyaşları içerisinde Çinli polisleri suçlaması üzerine kadın da sorguya çekildi ve o sorgu esnasında şiddet, dayak, yani akla alınmayacak, yani ağza alınmayacak şekilde işkence sonucu öldürüldü, şehit edildiği haberi geldi. Özgür Asya Radyosu'nun haberinden aktarıyoruz. 32 yaşındaki Mehmet Tursun İmin İnternet sansürünü aşarak yabancı web sitelerini ziyaret ettiği bahanesiyle o milyonlarca diğer mağdurlar gibi 2017 yılında, 2017-2018 yılları civarında suçsuz yere toplama kamplarına götürülüyor kıymetli izleyicilerimiz. Aradan geçen 7-8 yıl içerisinde tabii ki Mehmet Tursun'un toplama kamplarından cansız bedeni, naaşı ailesine teslim ediliyor. Eşi Nurimangül hanımefendi gözyaşlarına boğularak görevlileri katiller, yani bir tepki gösteriyor. Katiller, eşimi neden öldürdünüz, nasıl öldü, sapasağlam 32 yaşında adam diye tepki gösteriyor. O da sorguya götürülüyor kıymetli izleyicilerimiz. Ve sorgu sırasında 29 yaşındaki hanımefendi, kadın merhume kalp kriziyle vefat etti şeklinde, tırnak içinde söylüyorum, açıklanıyor. Yani o kadın da şehit ediliyor. Özgür Asya muhabirlerinin uydu telefonu aracılığıyla iletişime geçtiği Kaşgar'a bağlı, kadın ve kocası Kaşgarlı, Kaşgar'a bağlı Yenişehir ilçesi Hanırık Köyü karakolundan bir polis memuru Nurimangül Hanım'ın öldürüldüğünü doğruluyor. Onun kalp krizinden öldüğünü ifade ediyor ancak. Yani tabii ki bunun doğru olmadığını her açıdan anlaşılıyor yani. Bir başka kaynaksa Nurimangül'ün sapasağlam götürüldüğü sorguda polis tarafından ölümcül işkenceler sonucunda öldürülmüş olabileceğini radyo muhabirlerine aktarıyor. Öte yandan da aynı köyden, yani Kaşgar'ın Yenişehir köy ilçesi Hanırık köyünden 6 kişinin daha önceden, yani 6 kişinin daha evvel cenazesinin yakınlarına teslim edildiği ortaya çıktı. Aynı köyden. Yani bu kırsaldaki yaşananlar. Bir önceki haberimizde Urumçi, Kaşgar gibi böyle büyük mega kentlerdeki merkezi şehir, merkezi noktalarda Uygursuz kaldığını, Uygurlardan yoksun kaldığını görmüştük. Şimdi kırsaldaki insanların böyle keyfi bir şekilde Çin güvenlik güçleri tarafından götürülüp hapiste veya toplama kamplarında işkence sonucu şehit edildiği haberi, bu da çok önemli bir haberdi kıymetli izleyicilerimiz. O Konişehir, çok özür dilerim, Kaşgar vilayetine bağlı Yenişehir ilçesindeki Hanırık köyünden 2017 yılından bu yana çeşitli bahanelerle suçsuz yere hapse atılan yüzlerce kişiden Tursun Abdülkerim, Mehmet Emin gibi 6 kişinin daha cenazesinin evine teslim edildiği, isimleri dahi bunlar kayıtlı, evine teslim edildiği ifade ediliyor kıymetli izleyicilerimiz. Uygur Türkleri bu şekilde Çin'in toplama kamplarında, ceza kamplarında şehit ediliyor, yok ediliyor. Adeta Uygur Türkleri birer birer yok ediliyor kıymetli izleyicilerimiz. Geçtiğimiz hafta öne çıkan başlıklarımız bunlardı. Doğu Türkistan'da tabii ki daha fazla gelişmeler var. Ancak Çin'in bilgi ablukası nedeniyle bölgeden bilgi almak neredeyse imkansız. Ancak işte dolaylı yollardan böyle Çin kaynaklı sosyal medya platformlarını takip ederek böyle nadiren düşmüş olan işte Doğu Türkistan'daki Uygurlardan yoksun o görüntülere ulaştığımız gibi nadiren sızdırılan görüntüler vasıtasıyla bölgedeki zulmün nedenli büyük, nedenli acımasız olduğunu anlayabiliyoruz. Bir nabze olsun hissedebiliyoruz kıymetli izleyicilerimiz. Değerli takipçilerimiz, İstiklal TV ekibi olarak biz gücümüzü sizden alıyoruz. Lütfen Doğu Türkistan'daki gelişmeleri sizlere doğrudan aktarabilmemiz açısından daha büyük kitlelere ulaşmamız önem arz etmektedir. Lütfen bu tür programlarımızı beğeniyorsanız eşinize, dostunuza tavsiye etmekle beraber abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve önümüzdeki hafta yine, önümüzdeki günlerde yine farklı konularda sizlerle beraber olmak dileğiyle size hayırlı hafta sonları diliyoruz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.